Kadıköy'de patlak veren, ardından Maltepe'ye sıçrayan çöp rezaletini günlerdir izliyoruz, haberleştiriyoruz. Olay halk sağlığını tehdit eden bir boyuta ulaştı ne yazık ki. Sokaklar, caddeler, işçilerin greve gitmesi nedeniyle günlerdir toplanmayan çöplerle dolu. Hatta bırakın çöp konteynerlerini, çöpler artık kaldırıma taşmış vaziyette. İnsanlar yürümekte zorlanıyor ama şimdi ekrana gelecek haberde işin bir başka boyutu daha olacak. O da grev kırıcılık. Şimdi biz söylemiyoruz bunu. Maltepe'li çöp işçileri söylüyor. Maltepeliler söylüyor. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi durumdan vazife çıkarmış olacak ki ekipleriyle o çöpleri toplatmaya kalktı. Hem de halk hem grevdeki işçilerden büyük tepki görmüş durumda. Hatta o tepki kavgaya döndü.
Beyler bırakın. Bırakın toplamayı.
İstanbul Maltepe'de yaşayanlar güne çöp toplama gerginliğiyle uyandı.
Toplayamazsın, temizleyemezsin. Sen necisin? Sen kimsin, necisin?
Maltepe'nin genciyim abi.
Maltepe'nin gencisi.
Evet.
Temizlik işçileri salı günü greve başlamıştı. Çöpler artık yollara taşınca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler kendi görev ve yetki alanlarında olmamasına rağmen çöpleri kamyonete yüklemeye başladı. Durumdan haberdar olan sendika işçileri ise Büyükşehir Belediyesi'ne tepki gösterdi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yasal bir grevdeyiz ama Maltepe Belediyesi yönetimi sağdan soldan adam toplayıp buradaki çöpleri toplattırmak istiyor.
İki grup arasındaki çöp toplama tartışması kavgaya dönüştü. İşçiler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni grev kırıcılık yapmakla suçladı. Tansiyon yükselince araya polis girdi.
Geldik buraya. yüz kişilik grup toplanmışlar, pazarı temizlemeye başlamışlar. Beyler bırakın. Bırakın toplamayı.
Kapımızın önünü temizliyoruz diyorlar. Alakası yok. Burada oturmayan insanlar yukarılardan getirdikleri insanları burada çöp toplattırıyorlar.
Toplayamazsın, temizleyemezsin. Sen necisin? Sen kimsin, necisin?
Maltepe'nin genciyim abi.
Maltepe'nin gencisi.
Evet.
Maltepe Belediyesi işçileri grevde değil mi diyorum. Ama bu grev ama bu grev kırıcılığı.
Polis iki grubu güçlükle ayırdı. Çöpleri toplayan araçlar da ıslık ve protestolar eşliğinde olay yerinden uzaklaştı. Bu tartışma bir yana İstanbul Maltepe'de sokaklar, caddeler çöpten geçilmiyor. Çöp yığınları kaldırımları bile kapatmış durumda.
Kötü koku, pislik, rezalet. Bu rezalet nedir yani? Biz bunu yaşamak zorunda değiliz ki bu çağda.
Orada begonya var, lale var, papatya var. Yaşıyoruz bak.
Maltepe'de grevin beşinci gününde artık sokaklarda da çöp sayısı artınca haliyle oluşan koku da vatandaşı rahatsız ediyor. Bırakın sokaktan bu çöplerin yanından geçmeyi, evinde oturanlar da bu kokudan artık rahatsızlık duyuyor. Geliyor mu buradaki koku eve?
Ya koku gelmez oğlum, sinek doldu ev. Yani bir ufak ufak sinekler her gün yani yemekle sinek yiyoruz, yemin edeyim.
Artık yeter ya. Bir haftadır böyle. Ayıptır, günahtır.